Aslanlar Afrika savanlarının en dikkat çekici yırtıcılarından biridir ve genellikle sürü halinde yaşarlar. Sürü yaşamı avlanma başarısını artırırken yavruların korunmasını da sağlar. Her sürüde genellikle bir ya da birkaç erkek aslan liderlik rolünü üstlenir ve sürünün güvenliğinden sorumludur. Dişi aslanlar ise avlanma ve yavruların bakımı konusunda işbirliği yapar. Bu sosyal yapı aslanların hayatta kalma şansını önemli ölçüde yükseltir. Avlanma sırasında dişi aslanlar koordineli hareket ederek büyük avları yakalamada etkili olur. Sürü halinde yaşamak hem kaynakların paylaşımını kolaylaştırır hem de tehlikelere karşı dayanıklılığı arttırır. Aslanlar doğanın en etkileyici yırtıcılarından biridir. Güçlü yapıları ve sürü halinde yaşama alışkanlıkları onlara avlanmada büyük avantaj sağlar. İletişimlerinde ise kükreme, vücut dili ve kokular önemli rol oynar. Farklı ortamlarda hayatta kalabilmek için çevrelerine uyum sağlayan aslanlar genellikle savanlarda ve açık arazilerde görülür. Az bilinen bir gerçek ise aslanların avlanmada çoğunlukla dişilerin ön planda olmasıdır. Ayrıca bir aslanın kükremesi kilometrelerce öteden duyulabilir. Tüm bu özellikler aslanları ekosistemin vazgeçilmez bir parçası haline getirir.